Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Kitchen'da hani en garip yemeği yapacağız. Onu söyleyebilirim. O zaman hemen başlayalım. Ben şu dedeyi çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar en garip, iğrenç ve işte en garip yiyecek ve ne yaptım lan ben? Neyse bir daha girelim. Umarım arkadaşlar videomu beğenirsiniz. İlk videom bu. Ama şöyle gelelim. Abicim sen birazcık sana biz bir aslında güzel yemekler yapalım. Hatta yok. Mantar. Mantar ve mısır suyu yapalım ona. Mantar ve mısır suyu. Arkadaşlar midesi bulananlar varsa gerçekten izlememelerini tavsiye ederim. Kardeşim gel gel gel. Mısır suyu. İlk başta mısır suyundan başlayalım. Yok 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 yok. Bacım öyle değil ya. Bak koy abicim içine. Bunu da koy. Şimdi karıştır. Bunları da ekledim içine. Evet. Turuncumsu bir renk aldı. Canım bunu bir kenara koyalım. Şimdi ona şunla değişik, hatta lan bu lahana. Al ye bunu. Lahana seversin sen. Yapacağım birazdan. Evet. Evet, evet, evet. Karides. Brokoli. Brokoli. Brokoliyi fırınlayacağız arkadaşlar. Brokoliyi fırınlayacağız. Kapat. Fırında, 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 fırında. Tamam tamam aç. Of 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 of. Şimdi hazır buradayken gel seni bir tabağımıza alalım. Gel babiş. Şöyle alalım. Gel üstüne birazcık acı sos. Sonra birazcık da soya sosu ekleyelim üstüne. Çok oldu. Karabiber. Tuz. Limon, limon sık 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 sık. Sonra ketçap mayonez de ekleyeyim. Acı ötürüm abicim. Acı atıyorum. Ketçap mayonez. Ve ilk başta tamam lan hepsini bitir. Aha. Şimdi fırınladığımız brokolimizi yedirdik ona. <laughs> Adam bayıldı. İç iç daha iç. İç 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 iç.
Evet, hala beğenmedin. İç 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 oğlum da iç. Gene beğenmeyecek. Evet arkadaşlar. Şimdi bu kadar şey katlandığına göre ona efsane bir yemek pişirebiliriz. İlk başta patates haşlaması. Bir. Patates sevmiyor mu? Sonra balık. Şöyle balık ve yanına bir tane ayran. Ayran olmaz. Çünkü zehirli olur. Al sen bunu ye. Ya ayran görünümü olduğu için. Yanına da bir tane meyve suyu iyi gitmez. Bir tane de böyle içecek, böyle kola gibi bir şey. Karpuz suyu ayarlayalım. Önce arkadaşlar karpuzumuzu suyunu yapalım. İlk başta şöyle birazcık suyla karıştıralım. İçine birazcık da su katalım. Su su su. Tamam. İlk başta karpuz suyu bir tattıralım. Hatta tattırmayalım. Bekle. Bu balığı yağda kızartmak yerine fırınlamayacağım tabii ki de. Yağda kızartacağım. Yağda veya fritözle. Neyse, yağda patatesi. Oh, tereyağıyla. Mis gibi mis mis. Birazcık acı sos kattım. Birazcık soya sosu. Limon. Ketçap. Hatta ketçap şey de iyi gitmiyor. Birazcık da tuzlayalım. Evet. İnşallah bayılır. Üfle üfle abicim. Üflesen zaten yer yer olacak. Evet. Bir. Hatta dur. Öncelikle burada bir onun bir tuzunu muzunu atalım da. Tuzunu muzunu. At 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 at. Pul biber at. Ketçabını at. Tamam, artık soktuk. Şu an arkadaşlar çıksın de patates haşlaması. <laughs> Şu an güzel bir yemek yaptığımı düşünüyorum. İlk başta patatesden başlasın. Birazcık su iç. Ay süt diyorum ya. Ha, karpuz suyu iç abiciğim. Karpuz suyu iç çocuğum. Bak bak, bunu beğendi, bunu beğendi. Ye. Vay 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 arkadaşlar, beğendi. Evet arkadaşlar, bugün bu Doya abimiz yaptığımız yemekleri beğendi. İlk başta onu kötü yemek yaptık. Sonra da yani o kötü yemeklere katlandığı için onu ödüllendirdik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.